Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem ötesi bir ekmek tarifiyle geldim. İnanılmaz yumuşak ve dışarıda satılanların birebir aynısı. Bu tarifi Bera Tatlı Dünyası Emine ablanın tarifiyle yaptım. Gerçekten ortaya muhteşem ekmekçikler çıktı. Dışı çıtır, içi ise yumuşacık. İnanılmaz güzel bir tarif. Kesinlikle tavsiye ederim. Sizi fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Ekmeğimizin hamurunu yapmak için geceden ön mayasını yapmamız lazım. Bir su bardağı ılık su, bir çay kaşığı kadar instant maya. Bunu güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı tepeleme un ilave edip güzelce karıştıralım. Eğer hatırlarsanız geçen hafta sizlerle Fransızların baget ekmek tarifini hazırlamıştım. Onda da ön mayası aynı şekilde hazırlanıyordu. Ekmek yapımında en önemli püf noktası kullandığınız unun çok amaçlı değil de özellikle ekmek yapımına uygun olması. Numarası altmış beş veya altı yüz elli olarak geçiyor. Bu genelde birçok yerde böyledir. Türkiye'de çok amaçlı un yerine en uygun markada olan unları tercih edebilirsiniz. Baklavalık böreklik olmasın. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streç film ile kapatıp oda sıcaklığında bu şekilde sabaha kadar beklettim. Ben mutfak masasının üzerinde böyle bıraktım. Sabah kaldığım yerden devam ediyorum. Geceden hazırladığımız için hamurumuz çok güzel kabarmış. Şöyle bir spatula ile havasını alıp karıştırıyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı kadar ılık su ilave ediyorum. Şu an üzerine ilave etmiş olduğum bardağın tam ölçüsü klasik su bardağı ile bir buçuk bardak yapıyor. Biraz sonra bir bardak daha ilave edeceğim. Bir paket instant mayanın kalanını ilave ettim. Bir tatlı kaşığı dolu olacak şekilde tuzu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu kasem küçük olduğu için diğer kasenin üzerine döküyorum. Un miktarı ortalama altı yedi su bardağına yakın ama herkes de değişiyor. Bazen diyorsunuz ki neden tam ölçü vermiyorsunuz? Bütün un çeşitlerinin hepsi birbirinden farklıdır. Kalitesine, markasına ve kullanım amacına göre aldığı sıvı miktarı da değişir. Bu yüzden tam ölçü, birebir ölçü veremiyoruz. Ama kullandığım ekmeklik unuyla yaklaşık yedi su bardağına yakın un kullandım. Ama lütfen her ihtimale karşı siz unu azar azar ilave edin. İhtiyaç durumuna göre de tekrar ilave edebilirsiniz. Kıvamı oldukça katı geldiği için üzerine bir su bardağı su ilave ettim. Toplamda geceden hazırlamış olduğum ön mayaya kullandığım su miktarı ile toplamda üç buçuk su bardağı su oldu. Hepsini güzelce şimdi karıştırıyorum. Bu arada tabii ki kasem küçük geldiği için masanın üstünde yoğurma işlemine devam ediyorum. Masanın üzerine biraz un serpiştiriyorum ki kendini iyice toparlasın.
Hamuru yoğurduğunuz kap büyükse masanın üstüne hiç e, almadan da içerisinde güzelce yoğurabilirsiniz. Ekmek hamurlarında ve mayalı tüm hamurlarında her defasında üzerine basa basa belirtiyorum ki lütfen çok iyi yoğurun. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurdum. Böyle üzeri pürüzsüz olduğunda dokunduğunuzda elinize yapışmaması gerekiyor. Kaseme geri alıyorum. Üzerini streç film ile kapattıktan sonra sıcak tutacak şekilde sarıyorum ve kırk beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Tam kırk beş dakika sonra kontrol ediyorum. Hamurum çok güzel kabarmış. Bulunduğunuz ortam sıcaksa hamur kırk beş dakika gibi bir sürede iki misli kabarıyor. Eğer soğuksa birazcık daha bu süre uzayabilir ama hiç sorun değil. Birazcık daha bekletmeniz yeterli olacaktır. Masanın üzerine biraz unladıktan sonra kabarmış olan hamuru masaya alıyorum. Elimle biraz toparladıktan sonra sekiz eşit bezeye kesiyorum. Ama benim yapmış olduğum ekmekler öyle çok minnacık minnacık değil. Eğer daha küçük olmasını istiyorsanız daha küçük parçalara kesebilirsiniz. Kesmiş olduğum parçaları elimle yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırlarken mutlaka arada elinizi unlayın ki elinize yapışmasın. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine temiz bir bez kapatıp ortalama on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerim on dakika kadar dinlendi. Çok hafif açıyorum. Bu kısımda fazla inceltmeyin ve özellikle uç kısımlarını daha da sivrilterek her seferinde katlıyorum ve sıkıştırıyorum. Sadece uç kısımlarını tekrar elimizle sıkıştırıp böyle palamut balığı gibi bir form veriyorum. Her seferinde aynı işlemi uygulamaya devam. Elimle uçlarını sıkıştırıyorum. Özellikle böyle bombeli görünmesini sağlamak için orta kısmını biraz daha geniş alın. Kenar kısımlarını da elimle sivriltiyorum ve bu şekilde bütün ekmeklerimin hepsini hazırlıyorum. Ekmeklerin hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Ama size tavsiyem benim yaptığım hatayı yapmayın. Hepsini bir tepside pişirmek yerine ayrı ayrı iki tepside pişirin, birbirine yapışmasınlar. Normalde ilk başta bir tepside dört veya altı tanesini pişirmeyi düşündüm ama sonra dedim ki iki tanesini ayrı pişirmekle uğraşmayayım, en iyisi hepsi bir tepside pişsin. Belki fazla kabarmazlar diye düşündüm ama işte pek düşündüğümüz gibi olmuyor.
Üzerine temiz bir bez kapatıp ortalama otuz otuz beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. iki yüz elli dereceye çalıştırdığım fırının içerisine sıcak su dolu bir borcam yerleştiriyorum. Herhangi bir kap da olabilir, hiç önemli değil. Yeter ki ısıya dayanıklı olsun. Şimdi üzerinin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı kadar suyu güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum ayran gibi olan karışımı ekmeklerin üzerine olabildiğince kibar ve nazik bir şekilde sürüyorum. Tepsi mayasından sonra hamur oldukça fazla kabarır. Eğer bastırarak sürerseniz havasının inmesine sebep olacaktır. Bütün ekmeklerin üzerine hazırlamış olduğum karışımdan sürüyorum. Siz sormadan ben hemen cevaplayayım. Fırını fansız ayarda çalıştırdım ama fanlı olarak da kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Fırının önceden çok çok ısınmış olması önemli. Bu yüzden en az yirmi dakika önce açın. İçine koyduğunuz su da mutlaka sıcak olsun ki fırının ısısı dengelenmiş olsun. Ekmeklerin üzerine çizerken tam ortadan değil de bir tık daha kenarından ve böyle jiletin ucu hafif yukarıya bakacak şekilde çizerseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Arada da isterseniz jileti ıslatın. Bu sayede hem hızlı hem de daha pratik bir şekilde kesmiş olursunuz. Eğer evinizde jilet yoksa keskin bir bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz ama <laughs> özellikle bugünlerde evinizde jilet bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü sık sık ekmek yapacağız ve ekmek yaptığımız için de jilete ihtiyaç olacaktır. Her ne kadar bazı arkadaşlarımızın hoşuna gitmemiş olsa da ekmek yapımında kesmek için jilet kullanılır veya benzeri araçlar kullanılır. Yani normal bir bıçakla çizilmez ama isterseniz normal bıçakla da çizebilirsiniz. Ekmeklerimi önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derece fırında alt üst ayarda ama fanlı olarak da çalıştırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Eğer fanlı olarak çalıştıracaksanız kesik attığınız kısımların fanlı olan tarafa bakmasına dikkat edin. Bu sayede daha da kabaracaktır. Hatta bir dahaki sefere pişirdiğimde fanlı ayarda pişirmeyi düşünüyorum. Ekmeklerim çok güzel bir şekilde kabardılar, piştiler. Fırından çıkardım. Keşke iki tepsi de ayrı ayrı pişirseydim. Hatta sırf bu yüzden ben bu tarifi bir daha çekmeyi düşündüm. <laughs> Ama eşim dedi ki böyle güzel bir tarifi neden yayınlamayacaksın? Mutlaka yayınla dedi ki zamanında yapsınlar. Çünkü yarın e, sokağa çıkma yasağı var. Belki yapmak istersiniz. Akşamdan mayanızı hazırlayın. Yarın sabah da ekmeklerinizi taze taze sıcak sıcak yapın. Normalde burada marketlerde ekmek satılıyor, fırınlarda da, ama sokağa çıkma yasağından bu yana hiç dışarıdan ekmek almadık. Her gün veya yeri geldiğinde böyle birkaç günlük ekmeğimi yapıyorum. Kaldırıyorum derin dondurucuya. İstediğim zaman da çıkartıyorum. Size tavsiyem ekmeğinizi evinizde yapın, evinizde kalın. Dışarıyla ne kadar temas kesersek bizim sağlığımız için, Etrafımızdakilerin sağlığı için o kadar iyi olacaktır. Ekmeklerimin hala dumanı üstünde ama ne kadar çıtır çıtır ve yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Balon gibi kabardılar. İçi çok sıcak, hala buhar çıkıyor. Hiç dinlendiremedim ama o kadar acelem vardı ki hemen bir an önce size gösterip çocuklara kahvaltıyı hazırlamam gerekiyordu. İçini çektiğinde çok daha iyi oluyor tabii ki. Zaten kestiğimde içinden çıkan buharıyla ne kadar sıcak olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. İster kahvaltıya, ister akşam yemeğine veya sandviç olarak kullanabileceğiniz çok lezzetli bir ekmek tarifidir. Hiç tereddüt etmeden kesinlikle deneyin. Benden tam puan aldı. Eminim ki siz de çok beğeneceksiniz. Yaptığınız tariflerimi Instagram'da hayalimdeki yemekler etiketiyle paylaşabilirsiniz. Bu sayede ben de görmüş olurum. Hala kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bilmeyenler için de Instagram ve Facebook'tan da hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.